Her zaman paylaşımlarıyla dikkat çeken yakışıklı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'un bu kez yaptığı paylaşım yeniden dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Kıvanç Tatlıtuğ dövme yaptırırken fotoğrafını paylaşım etti ve çok sayıda beğeni topladı. Ve birkaç gün önce abisi Cem Tatlıtuğ'la beraber buluştu ve Instagram hesabından yeni paylaşım yaptı. Bu kez abisiyle birlikte dövme yaptırdı. İşte dövmeyi sizlerle paylaştık. Yeni görüntü için takipte kalmayı unutmayın.